Hey guys, I'm here to answer anything you want. Send me your questions. Let's do this. Oh my God, I just went to the gym. Does not look good.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bürsin'in ablası Melis Bürsin'den gelen şahane video görüntünü paylaştık. Melis Bürsin çok güzel bir paylaşım yaptı. Story paylaşımıyla yine harikalar yaratmış oldu. Yepyeni capcanlı videolar paylaştı ve herkes tarafından merakla izlenmiş oldu. Sizler için Melis Bürsin'in muhteşem görüntülerini ve Kerem Bürsin'in muhteşem çok özel karelerini paylaşmaya devam etmekteyiz. Umarım sizler de severek izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sizler için oldukça güzel kareleri paylaşıyoruz. Muhteşem görüntülerimiz sizler için gelmiş oldu. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.